Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İclal. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden 17 Ocak Pazartesi. Sınavlarım bitti. Yani ben iki tane üniversite okuyorum. Biri Lokman Hekim Üniversitesi'nde beslenme diyetetik okuyorum. Diğeri de İstanbul Üniversitesi açık öğretim olarak egzersiz ve spor bilimleri okuyorum. Lokman Hekim Üniversitesi'ndeki finallerim bitti. Ondan yaklaşık bir hafta önce filan da İstanbul Üniversitesi'nin finallerine girmiştim. Kısaca normalde her okulun finalleri de bitti. Fakat İstanbul Üniversitesi'nin vizelerine girememiştim. Çünkü ehliyet sınavım vardı o gün. Teorik ehliyet sınavım vardı. Teorik ehliyet sınavımla İstanbul Üniversitesi'nin vizeleri çakışınca İstanbul Üniversitesi'nin vizelerine giremedim. Ondan dolayı finallerine de son dakika öğrendim tarihini. Yani yalap şap bir şey oldu. Ondan dolayı İstanbul Üniversitesi'nin finallerine de adam akıllı çalışamadım. Kısacası İstanbul Üniversitesi'nde bütlerdeyim. Lokma Hekim'in sonuçları daha açıklanmadı. Sadece 4-5 tane dersimizinki açıklandı ama onlardan şu anlık geçmişim gibi duruyor. Allah'ın izniyle onlardan sadece bir iki tane dersten büte gireceğim. Biri kesinlikle biyokimya da diğerine bilmiyorum. Büyük ihtimal beslenme labı falan olur. Neyse. O yüzden bugün arkadaşlarımla ilk önce Kızılay'a gideceğiz. Yani şu anki planımız o şekilde. Bir arkadaşımızın TED Üniversitesi'ni gezmesi gerekiyor. Yatay geçiş yapmayı düşünüyor. İlk önce TED'i gezeceğiz. Sonrasında Kızılay'da büyük ihtimal bir kahve, bir yemek, bir şey yaparız. Sonra Millet'e geçeceğiz. Millet'te de oturup ders çalışacağız. Millet Kütüphanesi'nde. Büyük ihtimal Kızılay içerisindeyken çekemem. Daha o kadar herkesin içerisinde açabilecek kadar alıştığımı düşünmüyorum. Ama Millet'teyken olabildiğince çekerim. Şimdi arkadaşımı bekliyorum. Birazdan beni almaya gelecek. Kendisi Antalya'dan yeni geldi bu arada. 3 aydır mı oluyor? 2-3 aydır herhalde Antalya'daydı. O yüzden onu çok özledim. Onunla ilk önce biraz vakit geçireceğiz. Sonra dediğim gibi üniversiteyi gezeceğiz. Oradan da millete gidip ders çalışacağız. Bu da Ankara'da yine kar yağdı. Çoğu yerde eridi ama bizim daha buralarda duruyor böyle çok az. Ama aşırı az duruyor. Gözüküyor mu şu anda bilmiyorum. Şuralarda falan var. Çok az duruyor ama. Onun dışında Ankara'nın başka hiçbir yerinde bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ben yine de kalın giyindim. Şöyle siyah bir kazak giydim. Altına lacivert kot pantolon giydim. Pek lacivert değil, açık mavi daha çok ama birazdan aynadan da gösteririm. Aslında büyük ihtimal beyaz bot giyeceğim. Sonra evden çıkacağım. Sizin evden çıktığımda görüşürüz. Kombinim bu şekilde. Altına da büyük ihtimal beyaz kot pantolon giyeceğim. Takılarımı falan taktım. Makyajımı da yaptım. Bugün hatta ten makyajı yaptım. Şaşırtıcı bir şekilde. <laughs> Şimdi asansördeyim. Arkadaşım gelmiş. Onun yanına iniyorum. Eşyalarımı falan da aldım. Umarım güzel bir gün geçiririz. <laughs> Çok özledim Zülal'i. Evet, herkese merhaba. <laughs> Şimdi direksiyon dersinden çıktım. Ben normalde bugün direksiyon dersim yok olarak biliyordum. O yüzden biz Kızılay'a gitmiştik. Sonra direksiyon dersimin olduğunu öğrenince oradan kalkıp geri geldik. <laughs> Şimdi yanımda Zülal var, arkada da Zeynep var. <laughs> Zeynep niye arkan dönük oturuyorsun?
Arkayı çekecektim.
Şu kamerayı bir temizleyeyim. Şimdi Millet'e geçiyoruz. Millet'te hep beraber ders çalışacağız. Benim İstanbul Üniversitesi'nin sınavlarım var. Bütleri daha doğrusu. Zülal'in kendi bütleri var. Zeynep'in de daha finalleri bitmedi.
Bak 8 dersin 6'sından büte kaldım.
Bu arada Zülal Akdeniz'de bilgisayar mühendisliği okuyor. Zeynep de Ufuk'ta PDR okuyor. Ama kendi şu anda fotoğraf çekmekle meşgul.
Ve bu arada Google'ın öğrenci topluluğuna üyeyim, yani CV'mde Google yazacak.
Ben bunu bilmiyordum.
Ama 6 dersten kalıyorum.
Ya şarkı açsak olur mu?
Olsun aşkım kendi.
Arkayı çekmek zorundayım.
Eğer
Arka inanılmaz.
<laughs> Birazdan görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar Ece'nin kanalına hoş geldiniz.
Selamlar. Kalite bir anda değişti çünkü şu anda daha kaliteli bir telefondan <laughs> çekiyoruz.
Ama belli olmuyor.
Aynen çok belli oluyor. Benim telefon normalde A31.
Hı.
Biz niye kütüphanedeyiz?
Ne?
Senin bütlerine kaç hafta var?
Pazartesi başlıyor.
Ana bir hafta var.
Hmm.
Sen biraz geçe bırakmışsın sanki. Diyeceğim ben de haftaya başlayacağım benim bütlerime.
Sen biraz geçe kaldın. Arkadaşlarım bana 006 der. 0 manita, 0 başarı, 6 büt. Çok iyi şaka.
Benim şu anda sadece bir tane bütüm var ama sadece şu anda. Sonrasında asla bir bütüm olmayacak. Sonrasında güncellemek için açacağım videoyu ve diyeceğim ki en az 4 tane bütüm var diyeceğim. Ay Allah söyletti.
Ay <laughs> Allah.
3 diyecektim.
İyi, iyi kanka, 4'le sınırlı tuttun, en azından 12 falan demedin.
Ay Allah korusun 12 tane dersim var zaten yani.
Ha, Allah korusun. İyi 4 dedin en azından. 4'te de yırtarsın diye tahmin.
Alttan ders almayayım da bütlere razıyım.
Ay hadi görüşürüz. Bunlar ücretsizmiş bu arada.
Kapat.
Bu arada TED'le görüşmeye giden bendim.
Zeki arkadaşımız oydu.
Zeki ama 6 büt.
Kaç ders alıyorsun?
8. <laughs> Geçtiklerim de İngilizce ve edebiyat.
Gülmemeliyim, gülmemeliyim. Seneye çok zor bizimle.
Ama soran olursa Google üyesiyim.
Bunu koyayım da belki sana iş buluruz ileride.
Azıcık da sol gözümü kırpayım.
Ben onu kırpamıyorum yani solu kırpabiliyorum, sağ kırpamıyorum.
Tamam, eşitledim.
Kütüphanedeyiz şu anda.
Bilmem.
Normalde öyle de belli saatlerde kapanıyor.
Yani.
Ne bileyim ben. Masum köylüleri kütüphaneye getirdim. Köylüleri kütüphaneye getirdim diyorum. Ağamız önden yürüyor. Hı? Hı hı. Zeynep vloguma merhaba demek ister misin? Vloguma merhaba demek ister misin?
Merhaba. Keşke maskemiz olsa.
Belki bir gün çıkartırız be. Evet koyacağım.
Beni çekmiyorum. Hepinize selam arkadaşlar. TED Üniversitesi yalan oldu. Yani ikinci döneme kaldı.
Bizi üzdü bu durum.
Update.
Kendime bakacağım sadece. Kameraya bakma huyum asla yok. Videoları bir izliyorum şaşı gibi duruyorum.
Çünkü kendi güzelliğimize bakmaktan kameranın
Ya doğru. Kendi güzelliğine bakmaktan diyeceksin sandım ya. Kendi güzelliğimize diye çevirdi. Zeynep çıkmak istemiyormuş. Bugün çirkin hissediyormuş kendini.
Zeynep acile gitsin.
Neydi kızın adı ya? Maral. Maral vardı ya da.
Tamam. Böyle saat takanlardan nefret mi ediyorsunuz, hoşunuza mı gidiyor?
Hoşuma gidiyor saat.
Hayır, kolunun üstüne.
Hoşuma gidiyor.
Sen?
Sen yaptığın için hoşuma gidiyor.
<laughs> Normalde nefret ediyorsun. En son millette konuşmuştuk bu arada. Üzerinden 4 gün mü geçti? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Perşembe bugün 4. gün ve benim vlog çektiğim yeni aklıma geldi. Evde çektim de ders çalışma vlogu tarzı bir şeydi. Onu sileceğim çünkü sınavlarım iptal oldu. <laughs> Bir dakikadır sadece kamerayı izliyorsun Zülal.
006 arkadaşlar.
Ne diyor?
Açılımını yap. 006'nın.
0 manita 0 başarı 6 bit.
Şey var ya, no money tamam. Bakalım bugünün şanslısı.
Bana versene.
Bunlar ne yapıyor ya? Arkadaşlar bunlar kötü kötü şeyler yapıyor.
Yalvarırım abi.
Ben kamerayı kapatıyorum.
Şey ama sonra babası
<laughs> Buralar kesilecek büyük ihtimal.